Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, malumumuz bu verdiğimiz tarih içerisinde insanların üzerine bir nevi işte gök <clears throat> bilimcilerin ilmine, yıldızların ve diğer konulara değinirsek <clears throat> büyük evliyaullahların kitaplarına göz attığımız kadarıyla ve sonuçlar, şimdi Safer ayı biz bunu atlattık. Ama Rumi takvime göre şu an Mart ayının ikinci çarşambasına denk geldiği için bu gece çok önemli bir gecedir ve yarın için, yarın gece için de ve bu gece itibariyle başlayacak olan büyük afetler, büyük belaların Allah katında yeryüzüne inecek olan belanın nasıl bir afet olacağını, bunu hiçbir şekilde sadece Allah katındadır. Üzerimize Rabbimizin göndereceği beladan korunmak amaçlı ve kardeşlerimizi bu konuda bilinçlendirmek amaçlı kısa bir yayın yapacağız. Bu geceden itibaren çok dikkatli olmamız gerekir. Belalara karşı önemli bir gecedir. on beşinci güne bağlayan bir gece olduğu için çok dikkatli olmak lazım. Çünkü Allah'ın azabı peş peşe gelir. Allah bir ümmeti terbiye etmek istediği zaman o ümmeti Sila-i Rahim'le terbiye eder. Sila-i Rahim dediğimiz bu akşam dikkat etmemiz, yani bu akşamdan itibaren başlayacak insanların üzerine öyle büyük afetlerin geleceği bir gecedir. Ve Kadri tarikatına bağlı Muhammed Şenkitri Hazretleri'nin Bidayetül kitabından geçiyor, tasavvufi bir kitaptır. Ve her sene bu gece Peygamberimizin bazı sözlerini eklemiş.
Tarih olarak da verdiği tarih iki bin yirmi üç olarak çıkıyor. Allah'a nasıl sığınacağız, ne yapmamız gerektiğini, Evliyaullah'ın haber verdiği, zuhuratta gördüğü bizim mümin olarak ne yapmamız gerektiğini Allah'ın izni ve keremiyle bunu size beyan edeceğiz. Bu gece bol bol okuyacağımız ve bu felaketlerden, bu felaketi atlamamız için kıymetli kardeşlerim yüz defa Sübbuhun Kuddüs'ün esmalarını okuyacağız. Sübbuhun Kuddüs'ün yüz defa. yüz defa Subhanallah. yüz defa Salatu Selam ve yüz defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunları okuyacağız. İleriki tarihlerde bu iki bin yirmi üç senesi öyle pek kolay geçmeyecek. Çetin bir yıl olacak. Üzerimize nasıl bir azap gelecek? Üzerimize Rabbimizin göndereceği azabın şekli tarifi yoktur. Taşmayacak üzerimize. Zelzele mi olacak? Büyük afetler mi olacak? Sel felaketleri mi olacak? Çünkü mevsim çok farklı bir yöne gidiyor. Kıbleden esen sıcak rüzgar insanların helakından önce gelen haberdir, bir mesajdır. Bugün akşam namazına kadar dışarıda sürekli gözlemledim bunu. Gerçekten bu mevsimde şu an <coughs> bugün ve çok sıcak geçti ve kıbleden esen sıcak rüzgar. Bu her zaman bir felaketin habercisidir. Sıradan bir esen rüzgar değildir. Bu geceden itibaren dikkatli olmalıyız. Çok tehlikeli bir süreç içinde geçiyoruz. Evliyaullah'ın kitabında ve buna da işaret edilmiş. Muhammed Şenkitri Hazretleri'nin Bidayetül kitabından geçiyor. Bu kitap Türkçesi piyasada yoktur kıymetli kardeşlerim. Sadece Arapçası da vardır. Bunu iki yerden temin edebilirsiniz. Arapça kitap nokta com evinde ya da ilim kapısı nokta com'da bu kitabı alıp bakabilirsiniz. Bu kitabın sayfasını ve geçtiği bölümün Arapçasını sizlerle paylaşacağız. Gerçekten bu geceden itibaren çok dikkatli olmalıyız. Üzerimize hangi afetlerin, hangi belaların yağacağı hiçbirimiz bu konuda kesin bir bilgiye dayalı hiçbir şey elimizde yoktur. Sadece Muhammed Şenkitri Hazretleri'nin Bidayetül kitabında bahsetti. Ve gerçekten bu gece önemli bir gecedir.
İnsanlar açısında ve bu ümmetin başına ne geleceğini onu Allah karar verecektir. Ama bu zikirleri elimizden bırakmayalım. Yüz defa Subbuhun Kuddusun. Özellikle Muhammed Hazretleri bu konuda kitabında bu gece işaret ederek Subbuhun Kuddusun yüz defa okuyoruz. Subhanallah yüz defa ve yüz defa salatu selam okuyoruz. Yüz defa da la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve arkasında bu gece en az bir defa Kehf suresini okuyacağız kıymetli kardeşlerim. Kehf suresini kesinlikle bu gece okuyalım. Elimizde kayıp gitmesin. Ve insanlığı hiç iyi şeyler beklemiyor. Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Her geçen asır, her geçen gün, her geçen ay daha da kötüye gidecek ve insanoğlu geriye dönüp zamanı geçmiş olan yılları pişmanlıkla arayacaktır. Ve keşke diyecekler geçen sene geri dönseydi, bu sene hiç gelmeseydi. Bu Peygamberimiz hadisidir. Ve her geçen asır, her geçen yıl, her geçen ay ve hafta daha da felakete doğru, daha da kötüye gidecektir. Çünkü bu insanların azgınlığı, insanların İslamiyet'ten uzaklaşmaları, insanların adaletten, vicdandan, ahlaktan yoksun olmalarından kaynaklanıyor. İnsan yeryüzünde adaletini, terazesini bozmadığı müddetçe Allah onlara azap edecek değildir. Ve bu azaplar Muhammed Mustafa hürmetine bir nebze olsun durdurulmuştur. Çünkü Peygamber Efendimiz öyle buyurdu. Allah'tan bir ricam oldu. Ümmetimi helak etme ama ümmetinden bazı helaklar olacak. İşte bunlar tufan, yere batmalar, zelzeleler. Allah korusun zelzelenin büyüğü taş yağma gibi ve büyük yere batmalar bu geceden itibaren başlayacaktır. Çok dikkatli olmalıyız. Allah'a sığınalım. İmanımızı kuvvetlendirelim. Müminin tek gayesi duasıdır. Hakiki imana sahip olmasıdır. Adalete, vicdana ve ahlaka sarılmasıdır. Allah'a emanet olun. Rabbim sizleri ve ümmeti Muhammed'i her türlü kazadan ve beladan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, dediğimiz gibi yüz defa Subhun Kuddüsün, yüz defa Subhanallah, yüz defa Salatu Selam ve yüz defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikirlerini çekiyoruz. Ve bu gece muhakkak Kehf suresini okuyalım kıymetli kardeşlerim. Ve buna dikkat edelim.
Kıymetli kardeşlerim, korku insana hiçbir şey kazandırmaz. Yapabileceğiniz tek şey tövbe etmektir. Tövbe etmeden kıymetli kardeşlerim, hiçbir şekilde imanımız sahih bir iman olmaz. Ve şu duayı da muhakkak okuyalım. Peygamber Efendimizin buyurduğu zor durumlarda Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazene iza şi'te sehlen. Bu duayı muhakkak okuyalım kıymetli kardeşlerim. Amentu billahi ve rasulihi, amentu billahi ve bi rasulihi. Muhakkak bunu da tekrar edelim. Kıymetli kardeşlerim, normal bir şekilde abdestinizi alıp Kehf suresini okuyun. Çünkü felaketlerden, deccalden, her türlü zelzeleden, yere batmadan Kehf suresi insanları her türlü afetten, beladan koruyacaktır. Ve muhakkak şu duayı da bu gece en az yedi defa okuyalım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bu duayı da en az yedi defa okuyalım. Ve bu tarihten itibaren kıymetli kardeşlerim, gerçekten insanlığı, dünyayı hiç iyi şeyler beklemiyor. Ve önümüzdeki süreçler sıkıntılı, krizlerin ve kıtlığın, suların yer altında çekilmesi insanlığı büyük felaketler bekliyor. Çünkü insanlar gerçekten sadece bir yere bağlandılar kıymetli kardeşlerim. İnsanlar gerçek davalarını unuttular. Allah ve peygamberini unuttular. Onların yerine başkalarını koydular. Başkalarına tapmaya başladılar. Gerçek gücün, gerçek mülkün sahibi Allah Azze ve Celle'nin olduğunu unuttular. Ve Allah kudretin sahibi olduğunu bize bu felaketler ve bu küçük mesajlarla bizi uyarıyor ve kendisini bize hatırlatıyor. Muhakkak verdiğimiz duaları okuyalım. Kehf suresini kesin ve mutlaka Kehf suresini bu akşam bir defa okuyalım. Evimizin, ailemizin, ehlimizin niyetine belalardan, afetlerden korunma amaçlı. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim. Dediğimiz gibi o duaları okuyalım. Açıklama kısmına da yazacağız. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.